Ekibimiz de Yalova'da şu an. Seçil'e bağlanalım ve yayın yanında da Adalet var. E, merhaba Seçil.
Merhabalar Esra Hanım. Evet, şu anda biz Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. Yanımda Adalet adıyla bilinen e, Mehmet Bey var. Şimdi kendisi birazdan avukatlarla beraber girip ifade verecek. Başkent Hukuk Bürosu avukatları ve yine Adalet, Avukat Adalet Hanım da yanımızda. Onun tanık olduğu e, durumlar var. Çünkü kendisi çok uzun bir süre hem Tuğyan'ın hem de Sultan'ın yanındaydı. Şahit olduğu birçok durum var ve delilleri var Esra Hanım.
Evet, şimdi biz de kendisiyle bir mikrofonu uzatalım, soralım. Merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım, iyi yayınlar öncelikle hepinize.
Çok teşekkürler. Adalet Bey, bu süreçte böyle en detaylı tabii ki de ifade vermeye de gireceksiniz. Şahit olduğunuz neler var? Size özellikle belki baştan inandınız ve bu süreçte onların yanında yer aldınız ama sonrasında hangi durumlarla şüphe çekti ve sizin için bunu cinayet olduğunu düşündürttü?
Tabii ki Esra Hanım. Normal şartlarda e, hiçbir şahısı yaklaşık e, altmış gündür e, hiçbir fiziken bir yerde tanım, tanımıyorum. Sosyal medya kullanıcısıyım. E, bu süreçlerde yayınların içerisinde kaza olduğunu düşünerek sürece başlayan ve yayınlarımıza Seyhan Soylu'nun katılmasıyla iletişimimiz kendileriyle kuruldu. İşte bu konuşmalar her geçen gün samimiyet boyutunda ilerlemeye başladı. WhatsApp gruplarıyla, diğer telefon irtibatlarıyla, hepsiyle ayrı ayrı toplu bir şekilde. E, tabii ki bu süreç içerisinde sürekli manipüle edildik. Sürekli farklı şeylerle yayınlarda Ferdi Aydın aleyhine destekleyiciler tarafından e, yönlendirildik. E, ve nitekim altmışıncı gün benim fikirlerimi değiştiren noktalar kendi beyanları oldu ve bu beyanları destekleyen deliller oldu. Tabii bu beyanları e, farkına vardıktan sonra şunu düşünmeye başladım. Gerçekten burada işlenen bir suça ben e, masumiyetine inandığım bir kişinin şu an destekçisi olarak e, bir suçluluk duygusu içerisinde olduğumun farkına vardım. E, ve bu mevzuat içerisinde de e, Ferdi Bey'e ulaştım. Aslında böyle bir organizasyon içerisinde bir oyun oynuyormuşum gibi tanıttım.
Hı hı.
Ferdi Bey'in yanına gittikten sonra sürecin içerisindeki noktalar ve anlattıklarının ne kadar doğru olduğunu gösterdikten sonra e, yürü, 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 yürü irademle hiçbir tehdit baskı altında kalmadan e, devlet kurumlarına bütün gerçekleri bu maddi hakikatin ortaya çıkması için e, söyledim.
Peki Adalet Bey, şöyle tek tek izleyicilerimiz de anlasın diye siz Sultan ve Tuğyan'la birebir görüştünüz mü, konuştunuz mu?
Sağ olsun fiziken görüşmedim ama telefonda sayısızca konuşmalarımız var.
Bu konuşmalarda en çok dikkatinizi çeken ne oldu ve fikrinizi değiştiren?
E, aslında şöyle Esra Hanım, e, tabii ki daha detaylı anlatacağım ifademi vermeden önce. E, ifademle alakalı e, Sayın Müdürümüz de bekliyor. Detayları vermeden e, ifadem hakkında o noktalara değinmek istemiyorum. Daha detaylı anlatacağım tabii ki size ama şöyle bir durum var. E, sürekli masumiyetine inandığını söyleyen bir kişi ve kişiye destek verenler, özellikle Ferdi Aydın'a ve bu süreçte Başkent Hukuk, Başkent Hukuk'un avukatlarına ciddi bir şantaj kurgusu içerisindeler. Hatta şöyle şunu söylemek istiyorum açık net bir şekilde vicdanen e, işimi rahatlatmak amaçlı. Çünkü e, Seyhan Hanım ve yanındaki diğer isimler bu olayın arka planında sürekli kurumların içerisinde raporların çıktığını, e, herhangi bir şeye ortak olmamız yönündeki bütün mesajları mevcut, e, söylemleri söz konusu ve şunu söylüyorlar bana özellikle.
Hı hı. Sizin elinizde, evet. Sizin elinizde mesajlar mı var?
Özellikle Seyhan Hanım.
Mesajlarla mı ifadeye gideceksiniz?
Evet efendim.
Hı hı.
Evet, mesajlarla, hatta bir gazeteci arkadaşın, e, bunu da size açıklayacağım e, müdürümüze verdikten sonra. Özellikle benden şu isteniyor Esra Hanım. E, ben savcılığa geldiğim zaman e, Başkent Hukuk'un avukatlarının dışarıya çıkartılıp beni yalancı şahitliğe zorluyorlar diye onların aleyhine ifade vermem yönünde bir oyun kurma, kurgunun içerisinde girmemi istiyorlar. Neden? E, işte bununla ilgili beni konuştuğumuz konuşmalarda öncesinden ses kayıtlarımı alarak tehdit ediyorlar. E, şunu söylüyorlar: yalan ifade ver. Ferdi Aydın hakkında, avukatları hakkında hepsi sahte işler yapıyor. İşte tanıkların adli sicil kayıtları var.
Peki Adalet Bey, şimdi izleyicilerimiz hepsi konuyu takip etmediği için siz tabii hani biliyorlar diye düşünüyorsunuz.
Tanıklar hakkında e, sen gibi.
O yüzden bilmedikleri için sizin şahit olduğunuz, yani şu, şu noktayı sadece söylerseniz en azından anlasınlar. Mesela Sultan'ın e, Güllü Hanım'a ilaç verme olayı var. Bunu siz birebir şahit misiniz?
E, bunun anlatımı var ama bunu ifademi verdikten sonra siz de takdir ederseniz daha rahat olacaktır benim için en azından. Esra Hanım, böyle detaylı anlatabilmem için.
Hı hı.
E, kamera olayları var. Kamera olayları öncesindeki odada ifadelerde TUĞYAN'ın ayakta olduğuna ilişkin iddiaların tamamıyla asılsız olduğu, hastanedeki gibi gibi durumları, bunları tabii daha detaylı anlatacağım size ama şunu söylemek istiyorum.
Şimdi siz girmeden bir dakika anlatacağım. Şu an çünkü yayın devam ederken şunu izleyicilere söyleyeyim. Şimdi sizin şahit olduğunuz ve detaylı olan Ferdi Bey de beni teyit etsin. Sultan'ın söylediği şeylerde aslında Tuğyan ayakta değilmiş odada.
Değilmiş.
Kesinlikle.
Tuğyan mı oturuyormuş?
Kesinlikle değil.
Evet.
Tuğyan yatakta.
Aslında Sultan diyor ki, Sultan bir yalnız kalabilse diyecek de bir yalnız kalamadı. Sultan'ın aslında gerçek arka planda dediği, evet ben görmedim ama Tuğyan benim arkamda ve aynı şekilde yatağın ucundaydı.
Oturuyordu.
Yatağın ucundaysa oynamıyorlar.
Ee, Esra Hanım, diğer detaylarını anlatmadan önce
Önünde... Evet, önünde de Güllü Hanım var o zaman zaten.
diğer detaylarını anlatmadan önce
Görmeme ihtimali yok yani.
Yok.
e, tabii şunu söyleyeyim, en önemli noktayı şunu söyleyeyim. E, tabii ben bu altmış günlük süreçte Ferdi Bey'le tartışma olayına girdim. Ama benden daha önemlisi istenen şu: başkent hukuk avukatlarına karşı yapılan bir çalışma var. E, bu çalışmanın içerisindeki isimleri tek tek aktaracağım. Elindeki delillerle, konuşmalarıyla birlikte.
Evet.
E, bununla birlikte benim en önemli e, hukuk devletinden ve hukuktan bahseden insanlar maalesef ki benim savcılık huzurunda Ferdi Bey ve avukatları hakkında, tanıklar hakkında, Bircan Hanım, Çağrı Bey hakkında e, aleyhe ifade verip savcılık makamı yönlendirme ve bunun karşılığında bana e, Seyhan Hanım stüdyosunda iş vereceğini, e, koruma sağlayacağını, her türlü istihdam sağlayacağını.
Evet.
Daha önemli noktayı söyleyeyim.
Evet.
E, iki gün önce sizin yayınınıza görüntülerle alakalı bir tanık katılmıştı biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, bu tanık bu tanık Balık Kafe'de ve bu hanımefendi hanımın e, bizzat e, kons yaptığı dönemlerde, çok özür diliyorum cümleyi bu şekilde söylediğim için, yakın bir arkadaşı ve e, hanımefendinin de Tuğyan'ın söylemleriyle böyle bir ifade verdiğini, e, mecbur kaldığını, hatta bu paylaşımı da gecesinde e, Instagram hesabında Seyhan Soylu'nun Ferdi Aydın üzerinde Taksim'de böyle bir tanık çıkmıştır diye bir iftira durumu oldu. Ama olay aksi böyle değil. E, bu kişinin beyanı da ses kaydı da mevcut.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim siz. E, bir dakika Adalet Bey, yani o bize yayına hani bu biz sonra maskeli çıkarttık ya bu kadını, Perşembe bize bağlandı ve e, dedi ki işte e, ben gördüm görüntüler var. Bu Tuğyan'ın arkadaşı mı? Bir
Evet, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, oğlu yasaklı madde, e, üstünü kapalı söylediğim için, yasaklı madde kullanan bir çocuk olduğu için e, para durumları olmuş. E, muhtemelen bir para durumu söz konusu. Çünkü kendi ağzıyla da bunu söyledi. E, Tuğyan tarafından benim böyle bir şey söylenmem. E, özellikle e, o konuya zaten ifadeden sonra döneceğim. Gökhan Cever'in sizin yayınınıza katıldığı gün e, olayın örgüsünü ve tamamıyla bakış açısını değiştirmek için yapılmış, hem size karşı hem Ferdi Aydın'a karşı yapılmış bir sabote ve olayın seyrini değiştirme durumudur.
evet. Peki e, neden böyle kendini hani şimdi sonuçta diyor ki elimizde görüntü var diyor bu kadın. Şimdi görüntü var deyip niye kendini böyle kötü pozisyona düşürecek bir şeyle yapıyor bunu?
Hı hı. Zaten bir e, Roma isimli bir e, eğlence mekanında çalıştığı için e, biraz para sıkıntıları da var.
Bulamamış.
Oğlu da yasaklı madde kullanıyor ve Tuğyan'la orada çalıştığı için ortak bir arkadaşı ve Tuğyan'ın da Balıkesir bu yönde zaten bir ihbar yapılmıştı daha önce. Bu konu hakkında zaten bir söylemi oldu. Tuğyan'la bir görüşmesi var ve bu görüşmenin sonucunda hanımefendi yayına çıkıp E, elimde bir kayıt var diyerek seyri değiştirmeye çalışıyor. Hatta ona da söylenen şey şu. E, sen böyle söyle, yarın bir gün ifadeni değiştirdiğinde işte benim ak- akli dengelerim yerinde değil, ne dediğimi hatırlamıyorum gibisinden işin içerisinden sıyrılırsın.
Peki bunu siz nereden duydunuz, öğrendiniz?
Aktardıktan sonra başkent hukuk ve buradaki müdafileriyle birlikte e, daha rahat, daha detaylı bir şekilde size aktaracağım Esra Hanım.
Aa, görüyor musunuz? Biliyor muydun bunu?
Ama şunu söyleyeyim Esra Hanım, e, şunu da söyleyeyim son olarak ifadeye girmeden önce. E, yani ben bunun altmış gün boyunca kaza olduğunu düşünen, hiçbir insanla görüşme sağlamayan, yan yana gelmeyen bir insandım. Ama maalesef e, bu olayın artık bana yaklaşılan samimi görüşmeleri, bütün arama kayıtlarının hiçbirini silmedim. Ki özellikle e, Sultan Hanım'ın burada kilit isim olduğunu, baskı altında olduğunu, hayatını değiştirmek istediğini e, ve beraberinde e, Seyhan Hanım'ın içeride gerçekten bu olayın içerisinde Sayın Seyhan Soylu'nun e, akıl hocalığı yaparak kamuoyunu çok farklı bir yöne sevk edip e, tamamıyla masumlaştırma.
Ama bir şey, şunu sormak istiyorum. Seyhan, Seyhan Hanım'ın bundan ne kazancı olabilir?
Şöyle söyleyeyim, Seyhan Hanım'ın nasıl bir kazancı olabilir? E, ben onun adına iftira atamam ama Seyhan Hanım e, bana son teklifinden sonra e, yalan beyanda bulunursan biz de adliyede olacağız pazartesi günü. Savcı huzurunda aleyhine ifade verirsen, tanıklar aleyhine, sana her türlü istihdam, iş, para olayları, koruma, bunun sözünü veriyorum.
Hı hı.
E, burada benim şantajlarım, arka planda yapmış olduğumuz e, diğer insanlarla konuşmada Ferdi Aydın hakkında ve dosya hakkındaki avukatlar hakkında, tanıklar hakkında e, şantajlarım ortaya çıkmasın diye. Kendisinin menfaati nasıl, muhtemelen Tuğyan Hanım'la birlikte Güllü Hanım'ın rahmetlinin film hakkında
Şimdi hep bunu diyelim, bunu tabii ki iddia dememiz lazım. Seyhan Hanım da isterse cevap verebilir. Onun da cevap hakkı saklıdır. Bir e, evet.
bağlanabilir. Bunlar e, bunlar e, bunlar Esra'nın bir iddia değil. Bunların mesaj kayıtları, WhatsApp konuşmaları benim elimde durmakta. Hatta e, pazartesi bir gazeteci Yalova'da olduğunu söyleyen bir hanımefendi e, bizzat emniyetle beni görüştürerek e, benim özellikle ve özellikle hakaretler, tehditler ve farklı bir ifade vermem yönünde zorlamaları benim bütün kayıtlarımda mevcuttur. E, ben de kendisine şunu sordum.
Ben sizden özellikle şunu rica edeceğim.
Herkes maddi gerçeğin ortaya.
Ee, bir Adalet Bey, özellikle şunu rica etmek. Hani biz bir tanık çıktı ya bu perşembe günü. Çünkü gerçekten de o gün söylediğimizde tam böyle Gökhan Bey'in çok sıkıştığı ve bazı şeyler söyleyeceği bir noktaydı. Ve tanık çıkıp gerçekten hani bir görüntü olduğunu söyleyince biz hepimiz dumur olduk yani çok önemli bir şeydi. Onunla ilgili de belgeler varsa elinizde, sonra ifade verdikten sonra bize de o mesajları yollar mısınız? Hani bu kadın aslında Tuğyan'ın arkadaşı olarak.
Tabii ki Esra Hanım.
Ha, çok seviniriz.
Tabii ki Esra Hanım, eğer siz de uygun görürseniz, e, size de çok sevdiğim e, bir kişilik bir yayıncısınız. Ben bu, e, bütün her şeyin bu altmış günde yaşadıklarımı, şahit olduklarımı, gördüklerimi, elimdekileri bizzat sizin yanınızda daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum.
Sağ olun.
Çünkü sürecin başında dediğim gibi benim buradan hiçbir çıkarım, menfaatim yok.
Tabii ki.
Ferdi Bey'e en çok karşı duran bir yayıncı olarak bendim ama Ferdi Bey'in arka planda yaşadıkları, kendileri, hatta Çağrı Bey'e yapılması istenilen bir kumpas, bir çocukla beraber e, bütün detaylarıyla, yani e, inanılmaz bir organize haline gelinmiş bir kişilik var.
Nasıl bir kumpastı Çağrı Bey'e yapılmak istenen?
E, sadece şunu,
Nasıl bir kumpas?
Çağrı Bey, Çağrı Bey, Çağrı Bey e, on yedi yaşındaki bir kız çocuğuyla e, bir tuzağa düşürüp istismar iddiasıyla eline geçirip Çağrı Bey'i Ferdi Bey hakkında aleyhe ifade vermesi yönünde bir delil durumu hazırlanma içerisine geçtiler. E, ama dediğim gibi maddi hakikatin peşinde iseniz lütfen maddi hakikat için hem devletimize hem yetkili insanlara bütün yardımımızı elimizdekileri aktarmamız gerekiyor. Çünkü e, Tuğyan beni çok yanılttı. Gerçekten çok üzülmüştüm.
Siz baştan inandınız mı Adalet Bey?
Ee, Sultan'a çok üzülmüştüm.
Tuğyan'a inandınız ve onun suç masum olduğuna inanan birisiniz. En baştan değil mi? Bunu söylememiz gerekiyor.
Evet, evet altmış gün boyunca, altmış gün boyunca.
Peki.
altmış gün boyunca hatta Esra Hanım, Ferdi Bey da, daha önce yayınınıza katıldığında ismimle hakkında bir tanığın ifşasıyla alakalı bir e, ismimden bahsetmişti.
Buyurun.
Dediğim gibi hiçbir çıkarım, menfaatim yok ve masumiyetine gerçekten inanmıştım. Sürekli iletişim haline girdim telefonda. E, ama dediğim gibi e, çok yanıldım, çok üzüldüm, çok pişman oldum. E, gerçekten Sultan'ın artık e, kamuoyuna, devletimize etkin pişmanlıktan yararlanıp o gün odada anlatılan her şeyi, yaşanılan her şeyi dürüstlüğüyle anlatması, bence de onun vicdanen rahatlaması, hem kamuoyunun bu iki buçuk ayla da sizin dahil yaşamış olduğu bu yoğun senkrozyonda e, olayı sonlandırması gerekiyor. Ama herhalde bunların amacı şu an e, tamamıyla bu olay sakinlik neticesinde yürüyor. Yayın yasağı gelmiyor, müşteki konumundayız, bir yasağımız yok. Bu rahatlıkla hareket ediliyor ama e, devletimiz maalesef e, her şeyin takipçisi. E, ifadeden sonra zaten daha detaylı konuşacağım. Sormak istediğiniz bir şey varsa Esra Hanım.
Evet Adalet Bey, ben tabii ki savcılığa siz ifade vermeden tam her şeyi söylemek istemiyorsunuz. Savcılıktan çıktıktan sonra mutlaka sizi de buraya bekliyorum. Yani biz emniyetteler. Ha, emniyette ifadeden sonra e, mutlaka bize de yayınımıza da bekliyoruz. Belli ki çok önemli şeyler birebir yaşamışsınız ve biliyorsunuz. E, çok teşekkür ederiz söylediğiniz şeyler için.
Şeyi söyleyebiliriz aslında şöyle.
Evet.
Yani izleyicilerimizin Adalet Bey'i tanımaları, anlamaları açısından böyle bir tekrar etsem. Yani Tuğyan'la, Sultan'la olaydan sonra iki ay boyunca dirsek teması içerisinde olan birisi anladığım kadarıyla.
Evet.
Dolayısıyla bu yönde bazı paylaşımlar yapmışlar Adalet Bey'e. Adalet Bey, peki bu mesaj içerikleri içerisinde sunacağınız içeriklerde şimdi açıklamak istemiyorsunuz. Bence açıklanabilir. Kendisi verdikten sonra mesajları bize e, anlatacak veyahut da gönderecek. Burada suçun işlendiği konusunda ima, yani küçücük zehap derecesinde de olsa bir beyan var mı? Suçun işlendiği veyahut da yalan söylendiğine ilişkin bir şüpheli durum var mı bu mesajlarda?
Var Hasan Hocam. E, mesajlarda e, yok, çünkü mesajlarda bir takım hep e, şöyle yapıyorlar genellikle, hani arayalım, mesaj koluyla konuşmayalım. Ba tabii bütün mesajlar duruyor ama aramalarda özellikle benim fikrimi değiştiren e, on gün önce e, Sultan Hanım'ın benimle yapmış olduğu WhatsApp kırk beş dakikalık telefon görüşmesiydi. Özellikle e, burada ona çok destek verirken odada o gün, yani yirmi altı Eylül gecesi, yani olayın yaşandığı gün orada ne olmuştu? Neler yaşanmıştı? Güllü abla neredeydi? Tuğyan bu konumda odanın içerisinde neredeydi? Sen orada neyle meşgul oluyordun? Ve orada e, açık açık e, net birkaç bir emare gerçekten verdi. Özellikle Güllü ablanın durduğu yer, Tuğyan'ın ona olan mesafesi, elindeki telefonla olan durumu e, ve şunu fark ettim, e, şunu fark ettim.
Önemli bu.
Sultan Hanım'ın gerçekten bir şeylerden korktuğunu ve bir şeylerden, hatta şunu da söyleyebilirim. Ee, Sultan Hanım'ın özellikle babasına ilişkin her konuşmasını ses kaydına alıp babasının olası kendi aleyhine vereceği bir ifade durumunda tehdit edeceğini, tedbirini aldığını söyleme durumu söz konusu.
Evet. Ya.
Vallahi gerçekten tüm bunlar.
Önemli.
Bu arada Seyhan Hanım hattımızdaymış. Kendisi bir cevap vermek ister. Çünkü cevap verme hakkı da var dedik. Ha, bağlıyorsunuz şimdi. Şimdi siz de tam söyleyin. Hattımızda diyorsunuz, değil diyorsunuz. Şimdi peki şunu sormak istiyorum. Bu hani Sultan o gün size konuşurken Adalet Bey, yani yanında Tuğyan yok muydu? Çünkü bunlar tuvalete bile birlikte gidiyorlarmış.
Evet, evet.
Ben Esra Hanım, eğer siz de uygun görürseniz ben e, bu ifademi e, savcılıktan çıktıktan sonra daha rahat bir şekilde verirsem, en azından benim de resmiyete döktükten sonra size aktarmam daha sağlıklı olacaktır.
Yok yok onu sormadım. Yani yalnız kalabiliyor muydu?
En azından burada yanlış bir şey söylem.
Onu söylemeyeceğim. Sadece yalnız kalabiliyor muydu bu kız? Hani hiç kalamıyormuş ya.
Belki bunu söylemesi sakıncalı olabilir, söylemek istemiyor olabilir.
Ha, belki onunla alakalı.
Belki Adalet şimdi bunu söylemek istemiyor.
Şunu bil...
Belki gizli, bunu bence yarın söyle. Belki gizli kaçamak bir yerde konuştu. Şimdi kıza da belki zarar vermeyelim.
Şimdi içeride izliyorlardır.
Şu an bizi izliyorlar çünkü.
Kim yapıyor?
Emniyette.
Tamam, siz o zaman içeri doğru girin. Ee, Adalet Bey, e, hem de ifadenizi verin. Sonra net bir şekilde bizler de en azından e, sizi buraya da alalım. Söyleyecekleriniz çok önemli. Bakın birebir konuşuyor ya. Birebir iletişim kuruyor. Bu kızın korktuğunu görüyor. Ben de hep Sultan'ın bir tedirginliği, korkusu olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü ne demek, tuvalete de birlikte gidiyorlarmış.
Ya
Serhat o gün dedi ya, tuvalete bile birlikte gidiyorlar.
Hatta şöyle Arif Bey bir arabanın içinde babası, Sultan Hanım'ın babası kalp krizi geçiriyor. Hatta Sultan da diyor ki bak babama bir şey olursa diyor gemileri yakarım ben Tuğyan diye söylemde bulunuyor. Babası da kesinlikle bu işi biliyor. Babasından da bir itiraf bekliyoruz. Babası kızına sahip çıkmak için peşinden ayrılmıyor Sultan'ın.
Yani babası da biliyor mu?
Bir şey yapar. Çünkü e, yurt dışına kaçarlarsa da büyük bir ihtimal Sultan'ı infaz edecek. Kaçmak isterlerse. Çünkü Sultan bu...
Ne demek sultanı infaz? Kim edecek?
Şimdi şöyle Tuğyan'la Beniz, Sultan'la Tuğyan. Bu olayı kim biliyor? Sultan ve Tuğyan. Türk filmlerinde izleriz ya, tek şahit Sultan. Sultan'ı yurt dışına çıkarıp infaz ederse artık bunu kimse ispatlayamaz diye düşünüyor. Onun için de babası kızının yanından ayrılmıyor. Valizini taşıyor, peşinden ayrılmıyor. Kızıma Tuğyan bir şey yapar diye.
Canım emniyete gitsinler ya. Bu kadar da değil artık ya.
Sultan
Değil mi aslında hocam?
Ya bir dakika ya.
Aslında gitse.
Yani Sultan babası Sultan'ı alacak, kolundan tutacak, emniyete götürecek.
artık
Yani yurt dışına kaçırıp infaz edilme tehlikesi var.
babası beni aram.
Ya bu kız tehlikede olabilir ya gerçekten. Bakın infaz onu bir tarafa bırakırım.
Hı hı.
Babası bile yanındaysa bu kız tehlikede olabilir. Yani kız ayrılmıyorsa emniyetin gidip kıza destek vermesi gerekir. Tuğyan'ın yanından alması gerekir onu ya.
Evet. Şimdi şeye de şaşırdım Ferdi Bey. Şimdi o gün biz yayınımızda şimdi e, Adalet Bey'in iddiasına göre de e, o gün yayınımıza bağlanan hanımefendi Tuğyan'ın arkadaşıymış.
Evet doğru. O arattırdı.
Şeyden, pa- pavyondan.
Ya.
Doğru mu bu?
Siz yayında onu çıkarttığınızda beş dakika sonrasında onlar TikTok açtılar. TikTok'ta e, aa acaba Taksim'den mi aradılar diye makara yaptılar. Yani işin açıkçası onlar arattırdılar.
Yani bizi sabote etmeye çalıştılar.
Tabii tabii sizi şöyle, sizi bir yalan çıkaracaklar. Yarın bir hamle daha yapacaklar. Bir daha herkes diyecek ki aa Esra, Ferdi, Ahmet. Bunlar hep yalan haber yapıyor. Sonra da çıkıp TikTok'larda bir ekip kurmuşlar. Her akşam o ekip bize saldırmaya başlıyor. Hepimizin videoları olduğunu vesaire. Zaten bu bir şantaj ekibi. Adalet Bey de onlarla beraberdi. Adalet Bey'i benim ofisime gönderiyorlar. Böcek koy ofise diye.
Adalet Bey öyle mi geldi sizin ilk ofise?
Tabii tabii buraya geliyor. Sonra biz konuşunca Adalet'e ben konuştum. Biraz da ilgilendim. Tabii o biraz daha sürekli kavga edip ettiği bir adam gibi beklerken ben ona kardeşim gelmiş gibi davrandım.
Hı hı.
O da çıkışta abi ben artık konuşmak istiyorum, vicdan azabı çekiyorum dedi. Onu yolcu ettim. E, tehdit ettiler. elli bin dolar para teklif ettiler çocuğa. Çocuğa şimdi hala hala dünden beri TikTok'ta çocuklar şey diyor. Senin de fotoğrafların bizde var, videoların bizde var, yok seni tutuklatacağız vesaire ama Adalet Allah razı olsun. E, şu anda emniyette.
Hı hı.
Bildiği her şeyi anlatacak. Ee, bize sürekli, bizim için sürekli şey haber yapıyor. Dün mesela benim için çıkıyorlar, sen busun, şusun, videolarını yayınlayacağız, o mekana gitmeyin.
Sabah öğle akşam beni küfür ettirmeye çalışıyorlar. Küfür ettirelim de dava açalım. Ferdi'nin bir sürü davası olsun. Davalardan çekilip geri çekilsin.
Neyse Allah'tan Ferdi Bey, izleyicilerimiz çoğu şeyin farkında. Çünkü bizim aslında hangi niyetle, yani bizler gerçekten gerçeğin ortaya çıkması için e, savaşan insanlarız. Bu doğrultuda tehdit de alıyoruz. Onun dışında yapmayın denilen de birçok şey var. Birçok iletişim kanalından bizle de iletişime geçmeye çalışıyor. Bu tarz e, durumlar da yapılmaya <clears throat> çalışılıyor. Ama biz yolumuzdan ne olursa olsun vazgeçmedik.
Aynen öyle.
Şimdi ha, tamam. Evet. Şimdi